Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. An Ebi Hureyre radıyallahu teala anh. Ya'rakun nasu yevmel kıyameti hatta yezhebe arakuhum fil ardı seb'ine zira'an ve yulcimuhum hatta yebluğa azanehum. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen Nebiyyü aleyhissalatu vesselam. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz aleyhissalatü vesselam kıyametin dehşetini ifade etmiş olduğu hadis-i şeriflerinden birisinde şöyle buyuruyor arkadaşlar. Ya'rakun nasu, insanlar terleyecekler. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde, hatta ta ki yezhebe arakuhum, onların terleri ulaşacak fil ardı, yeryüzünde, seb'ine zira'an, 70 ziraa ulaşacaktır. Ve yulcimuhum, ve onları o terler gemleyecektir. Yani ağızlarına kadar gelecektir. Hatta yebluğa azanehum, ta ki kulaklarına varıncaya kadar onları gemleyecektir. Yani arkadaşlar mahşerin dehşetinde insanların sıkışık bir halde güneşin tavan boyu yüksekliğinde o güneşin altında durmaları ve zamanın uzaması neticesinde insanlar çok acayip bir şekilde terleyecekler, bunalacaklar. Hatta kafirler, başka hadis-i şerifte de beyan ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, kafirler Ya Rabbi cehenneme atılmak olsa bile bizi bu işten biraz rahatlattır diye, yani şu dehşetten, bu mahşerin bu eziyetinden, azabından bizleri kurtar Ya Rabbi diye Allah'a yalvaracaklar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka hadis-i şerifte bunu beyan etmekte arkadaşlar. Yani böyle bir mahşeri bir kalabalık, mahşer zaten ve insanların terlerinin ağızlarına kadar, kulaklarına kadar varacağı ve bu şekilde zamanın uzaması, işte güneşin tepelerinde kafalarını kaynatması ve insanların sıkışık bir halde olması neticesinde çok elem verici, insanı cehennemi bile kabul edecek hale getirecek kadar böyle insanı sıkıntıya sokacak bir durum olacak arkadaşlar. Tabi dünkü dersimizde de ifade ettiğimiz üzere 7 sınıf vardır ki onlar özel gölge altında gölgelendirileceklerdir. Allah Zülcelal Hazretlerimiz onlardan olmayı hepimize ikram eylesin. Aynı zamanda yine altın tahtlar üzerinde kurulup istirahat yapacak olanlar, peygamberler, sıddıklar, şehitler, onlar da bu işlerden müstesna olduğu kesindir arkadaşlar. Ama işte kafirler ve günahkar müminlerden bir kısmı da işte bu şekilde orada bekletilecek ve mahşerin dehşetini yaşayacaklar arkadaşlar. Böyle bir gün var arkadaşlar. Bakın şu sıcaklığa dayanamıyoruz. Yani Güneş gözlüğü takmak durumunda kalıyoruz. Şu sıcaktan ne olur? Şu ne bileyim parlaklıktan ne olur? İnsanın gözleri dahi dayanamıyor. Hele hele biraz da benim gibi açık renkli gözü olanlar elbette biraz daha da etkileniyor arkadaşlar. Şu dünyanın şu sıcağına ki güneş bu kadar uzaklıkta olmasına rağmen buna dayanamıyor isek, çeşitli tedbirler almak durumunda kalıyor isek, ya ahiretin o mahşeri dehşetinde ne yapacağız arkadaşlar? Allah buna göre hareket etmeyi, bunu göz önünde bulundurarak hayatımızı tanzim etmeyi, ibadette, taatte, zikirde ve Rabbimize karşı kulluk vazifelerimizde gevşeklik göstermeden tas tamam kulluğumuzu yerine getirebilmeyi ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olan bağlılığımızı gösterebilmeyi hepimize ikram eylesin diyorum. Hepinizi ve hepimizi, sevdiklerimizi Allah Zülcelal Hazretlerimizden niyaz ediyorum ki mahşerin dehşetinden korusun, kollasın, kayırsın diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.